Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Keçi ile Eşek Kampta adlı hikaye okuyacağım. Hadi hazırsak başlayalım. Bir sabah keçi tatile çıkmaya karar verdim. Kırlarda bir kamp tatiline, dedi. Hmm, ne kadar da güzel bir fikir, dedi eşek. Sen yokken ben de sessizce kitabımı okurum. Güzel, dedi keçi. O zaman her şey tamam demektir. Fakat keçi bir süre sonra yine sordu. Eşek, sence tatil için nereye gitmeliyim? Bilmem, dedi eşek. Henüz karar vermedin mi? Hayır. Ben çok özel bir yere gitmek istiyorum. Ama neresi olduğunu bilmiyorum. Bana yardım eder misin? Tamam, dedi eşek. Önce nasıl bir yere gideceğine karar vermelisin. Örneğin sıcak bir yer mi istersin, soğuk bir yer mi? Keçi çok sıcak ya da çok soğuk bir yerde olmak istemiyordu. Bu yüzden e, ikisinin arasında olabilir, dedi. Peki yüzmek mi istersin yoksa kuru kalmak mı? Diye sordu eşek. Keçi bazen ıslak, bazen de kuru kalmayı seviyordu. Bu yüzden ikisini de severim, dedi. Yüksekte mi olmak istersin yoksa alçakta mı? Diye sordu eşek. Yüksekte olmak keçiyi heyecanlandırıyordu. Ama alçak yerlerde karanlık ve korkutucu olabilirdi. Bu yüzden ikisinin ortasında kalmak isterim, diye yanıtladı.
Anlıyorum, dedi eşek. Sessiz, sakin bir tatil mi istersin? Yoksa heyecanlı, gürültülü bir tatil mi? Bilmem, dedi keçi. Bu kır tatili düşündüğümden daha karmaşıkmış. Ben biraz düşünüp sana haber vereyim. Öğle yemeğinde keçi, sevgili eşek, düşündüm de aynı burası gibi bir yere gitmek istiyorum. Tıpkı buraya benzeyen özel bir yer biliyor musun? Eşek uzun süre düşündü. Sonunda keçi, dünyada tıpkı buraya benzeyen sadece bir yer var, dedi. Tamam, dedi keçi. Ben de oraya giderim. Ve çantasını hazırlamaya koştu. Ama keçi, dedi eşek. O güzel yer burası. Çok güzel, çok güzel, dedi keçi. O zaman kırlardaki kamp tatilimi tam burada yapabilirim. Çadırımı da bahçeye kurdum mu her şey mükemmel olur. Eşek bütün öğleden sonra keçiye çadırını bahçenin ortasına kurması için yardım etti. Ardından keçi uyku tulumunun içine kıvrıldı ve sessizliği dinledi. Belki de burası çok sessiz. Çok gürültü sevmem ama sessizlikten de fazla hoşlanmıyorum, diye düşündü. Hey eşek! Efendim keçiciğim, diye yanıtladı eşek. Düşünüyorum da. Ne düşünüyorsun? Burada bir başıma pek sessiz kaldım. Kamp tatilime sen de katılır mısın? Dedi keçi. O zaman kitabımı yanımda getirebilir miyim? Birkaç oyuna ne dersin? Bir dakika, battaniyemi de getireyim. Bu muhteşem bir fikir, dedi keçi. O zaman sana katılmaktan mutluluk duyarım. Eşek de çadıra girip oturdu. Acaba çadırda neler yaşanacak?
Eşekciğim, dedi keçi. Efendim keçiciğim, dedi eşek. Bence burası hala çok sessiz. Ne yapabiliriz? Biliyorum, dedi eşek. Haydi saklambaç oynayalım. Ama çadırda saklambaç oynamak çok zordu. Futbol oynamak neredeyse imkansız. Masa tenisi oynamak saçmaydı. Of, dedi keçi. Ne kadar da yoruldum. Belki sessiz ve sakin bir şeyler yapmalıyız. Tamam, dedi eşek. Bana bir öykü anlatmak ister misin? Öykülere bayılırım, dedi keçi. O zaman biz de uzanalım ve maceralı bir öykü bulalım. Kırda kamp yapmak ile ilgili olsun mu? Tamam, dedi keçi. Haydi öyle yapalım. Onlar da aynen öyle yaptılar.